Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kurbanlıklarımız. Evet sayın ustam, bu kurbanlıklarımız kaç yaşında?
Aa, bunlar dört yaşına girdi. Değerli kardeş.
dört yaşına girdi. Şimdi bunlar
İyi diş, iyi diş.
iyi diş, daşakları yok.
Aşağı dövülür.
Fiyat olarak ne diyorsun bunlara? Kaç kilo gelir tahmini olarak?
Tahmini altmış beş kilo gelir şu an için, altmış beş kilo gelir.
Şu anki canlarlık. Evet arkadaşlar şöyle. Kaç adet vardır abiciğim bunun içinde?
on altı tane.
on altı tane. Hepsi aynı ayar değil mi abiciğim?
Hepsi aynı ayar, aynı yaşta. Ee, üst üste de beş iki yüz elliye satacağım arkadaşlar.
Şöyle.
İsteyen olursa yorumlarda belirtin. Ciddi alıcılar arasın.
Boş yormaya gerek yok de.
Satlıktır. Ayrı çek. İçinde birkaç tane arkadaşlar çık, çıkıntı görünen mallarımız var.
Evet abiciğim şöyle.
Onun dışında hepsi.
Ufak bir ikramımız olur mu isteyenlere? Toplu arkadan sürmeye.
Ya ona ikram işi olmaz kardeş. Şey, gelip baksınlar da ona göre bakarız.
Evet.
Zaten gelene kadar üç beş gün geçer.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu toplu satmazsak kurbanda kaç liraya gider? En düşük tahminince bu fiyatlarda.
Kurbanda en düşüğü yedi, en büyüğü de sekiz buçuğa gider. dokuza kadar gider.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz mallarımız canlı.
Piyasa bu şekilde giderse gider arkadaşlar. Ama Allah'tan bir afat şu bu olur, ona bir şey diyemem yani.
Evet.
Rabbim tekrarını göstermez inşallah ama şu anki mal piyasasına bakarsanız e, kurbanda gideceği fiyat budur yani, Allah izin verirse.
Evet şurada dört.
Yağmur yağmadı, arpa olmadı, arpaya zam gelecek. Onu da katın hesaba.
Ya işte herhangi bir değişiklik olmazsa, böyle giderse davarın önü alınmıyor arkadaşlar.
Arpaya günlük zam geliyor.
Biz de bulamıyor. Kesmeye inancım olsun. Ee, üç liraya geç alıyor. O şekilde yani. Bunlar şimdi geçiyle erkek mal çok fark ediyor. Ee, bunlar kurbana gittiği için farklı satılıyor işte.
Evet. Uygun malımız var mı? dört adet şurada var. Onlar ne oluyor amcaoğlu?
Onlar taze, onlar taşaklı. iki yaşında onlar.
Evet.
Onlar ayrı besliyor. Bunlarla e, taşaklı taşaksız birbirine uyuşmuyor.
Evet.
Malın üstüne çıkıyor, kendini şey yapıyor yani.
Tedirgin ediyorum malı.
E, mal da rahatsız ediyor.
Oranlı fiyatlar nedir abiciğim?
Onlar da dört buçuk kardeş.
Şöyle.
He.
Arkadan sürmeye.
He, onlar dört tane benim ev oğlan onlar.
Kendin yetiştirdin.
He he.
O zaman uygun yolludur diğerlerine baka.
Ya onlar şu anda zaten elli beş altmış kilo gelir onlar şu an.
Ama ustam bu malında Allah var. Mal bak şimdi bak maşallah bak mala bak mala bak. Allah'a versin. Büyük.
Yakınlaştırsın.
Yok, yok böyle tumla,
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel.
Yakında mı?
tumlanıyor ya, şey yapıyor.
Şuna bak, şuna maşallah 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 bak.
He.
Bak bak. Yumurtaya göre hiç tavuğa gerek yok. Yumurtaya göre sırtında durur Allah'ım esirgesin bak.
Allah'ıma esirgesin inşallah.
Tüylerini atmış zaten belli. Parlıyor maşallah.
Maşallah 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 bak. Dekerlik yap şunu ya, gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Çık, çık, çık. Hani diyorlar ya simental tosunun üstünde yumurta duruyor. Koydurmasa şerefsizim yumurtayı al. Maşallah. Kulağına bak kulağına. Allah'ım esirgesin maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah.